Samsun'da raylarda baygın yatan vatandaşı dikkati sayesinde ezilmekten son anda kurtaran otuz üç yaşındaki vatman Merve Yıldız Öker, davranışı dolayısıyla Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir tarafından ödüllendirildi. Geçtiğimiz günlerde Atakum ilçesinde bulunan Türk İş İstasyonu'nda bir yolcu tramvay beklerken fenalaşarak rayların üzerine düştü. Yolcuyu fark ederek tramvayı durduran vatman Merve Yıldız Öker, yüz on iki acil servis ekiplerine haber vererek ekipler gelene kadar baygın yolcunun yanından ayrılmadı.
Türk İş durağında buldu.
Evet, Türk İş Hatları İstasyonu'nda, Rektörlük İstasyonundan e, servis dışı olarak depoya hareket ettim başkanım.
Ha.
E, Türk İş İstasyonu'na yaklaştım.
Öker'in bu davranışı vatandaşlar tarafından büyük takdir toplarken Samsun Büyükşehir Belediyesi de bu davranışa duyarsız kalmadı.
Şimdi bak bir kitap hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sana Devlet Ana bugünün anısına, bugünü de sen hep öyle hatırlayıver, tamam mı?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir de bak sana Bandırma vapurunu da evinde şöyle böyle taltif edeceğiz ki başarı, dikkat, titizlik ve halka duyarlılık konusunda çalışanlarımızın gayreti daha da artsın.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam.